Sonra senin Şii dediğin insan kimdir? Şii bir defa İmam-ı Ali Efendimiz'i seven insanlara, yani İmam-ı Ali tarafı olan insanlara denir. Peki İmam-ı Ali tarafı olan insanların ayet hadislerde tasviri nedir? Allah bunları nasıl anlatıyor? Yani bunlar çok sıradan insan mı veya değil mi?
Tabii hocam.
Allah katında muteber mi? Hiç itibarları yok mu? İsterseniz bu konuda birkaç tane ayet mealiyle beraber konuyu açalım.
Lütfen hocam.
Ne büyük cinayet işlendiğini buradan tespit edelim. Bakınız ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Yüce Allah ancak ve ancak siz Ehlibeyt'ten her türlü pisliği gidermek ve sizi tertemiz yapmak ister. Kimmiş İmam Ali? Ehlibeyt. Peygamber Ehlibeyt. Hazreti Fatıma Ehlibeyt. Hazreti Hasan Ehlibeyt. Hazreti Hüseyin Ehlibeyt. Ve bu insanlar temiz değil, tertemiz. Ne ayetinde? Tathir ayetinde. Tathir ayetinde Ahzab suresi 33. Allah buyuruyor. Daha Meveddet ayeti var. De ki ben bu peygamberliğimi tebliğe karşılık sizden ehli beytimi sevmenizi istiyorum. Yetmiyor bunların temiz olduğunu kabul etmek. Allah bir de emrediyor. Diyor ki bunları seveceksiniz. Şimdi Müslümanı sevmekle mükellef olduğu ehli beyti seven insanlar kafir.
Sevmek de farzdır diyor. Evet.
Şu mantığa bak ya. Ya öyle bir sapıklık bu ki.